Merhabalar. Ee, bu video serisinde özellikle çocuklar, çocuk hastalıkları, çocukların hastalanma süreciyle ilgili konuları irdelemeye çalışacağız. Onunla ilgili bazı alanlarda bazı bilgiler e, bulmaya ve çocuklarımız hastalıklarıyla ilgili e, çözüm yollarını anne baba olarak e, aramaya çalışacağız. Bir kere giriş cümlesi olarak şunu ifade edeyim. <clears throat> Çocuklar aslında anne babalarının çözüme kavuşturulmamış duygusal ve psikolojik çatışmalarının fiziki bir karşılığıdır. O yüzden anne babanın e, ta çocuğun döllendiği dönemden, hatta öncesinden itibaren psikolojik olarak yaşadığı her bir süreç çocuğu etkileyeceğini kesinlikle göz ardı etmemek lazım. Özellikle çocuklarla ilgili böyle hastalık ve çatışma ararken dikkat etmemiz gereken çok önemli üç tane an var. Bu an çok önemli. Bunu birazcık hafiften açacağım bir şekilde. Bunların bir tanesi döllenme anıdır. İkincisi anne babanın e, gebeliği öğrendiği andır. Üçüncüsü de doğum anıdır. Şimdi bu anları içinde barındıran bir döngü var ki bu, dön- bu döngüye biz proje amaç döngüsü diyoruz. Yani yaklaşık olarak otuz aylık bir süreçten bahsediyorum. Bu otuz aylık bir süreç çocuk hastalıklarındaki birçok problemin kaynağını içinde barındıran bir süreçtir. Bu süreç öncelikli olarak döllenmeden önceki dokuz aylık süreç. Bugüne kadar belki modern tıbbın biraz göz ardı ettiği bir süreçti bu süreç. Fakat bugün özellikle yeni Alman tıbbıyla beraber ön plana gelmeye başladı. O dönemdeki anne babanın arasındaki ilişkilerdeki yaşanan, yaşanan bazı travmalar ve, ve belki babanın annenin işiyle ilgili iflastır, kayıptır veya bir taşınma hikayesidir, şiddet anısı, bunlar direkt olarak çocukta bir şekilde kodlanabilir. Kodlandığında çalıştığımız alanda, seanslarda bunları görüyoruz. O yüzden e, bu dönem bir kere göz ardı etmemek lazım. İkincisi de çok önemli diyebileceğim bir dönem, proje amaç döneminde döllenme anıdır. Yani bu döllenme anında nasıl bir şey oldu? Mesela aşkla mı oldu bu döllenme, tecavüzle mi oldu? Bebek proje bebek miydi? Yoksa plansız mıydı? E, dolayısıyla bu anda çok önemli. O anda e, bebeğin e, olduğunu veya bebeğin olacağını anne baba haber aldığında nasıl bir duygu içindelerdi? Bu çocuğun psikolojisi açısından hayati önemde bir durumdur. Yani özellikle annenin o andaki duygular çocuğa direkt olarak akan duygular ve çocuğun daha sonraki hayatı boyunca belki bazı problemlerin kaynağı olan duygular. O yüzden e, bu dönem çok önemli. Yani öğrenme anı çok önemli. Diğer taraftan o dokuz aylık süreç, yani annenin hamile kaldığı süreçte annenin yaşadığı psikolojik değişimler, annenin babayla yaşadığı psikolojik problemler, bunların birçoğu çocuklarda maalesef problem olarak kodlanmaktadır.
Bir de bu süreçler içinde belki en önemli diyeceğim süreç de doğum anıdır. Doğum anını ayrı bir video olarak onu çekmeyi planlıyorum. Çünkü doğum anının her türlü bölümü çocuğun gelecek psikolojisi için hayati önemde. Yani oradaki işte bebeğe e, hamile olan annenin acı çekmemek için epidural yaptırmasından tutun da e, suni sancı verilmeye kadar, küveze kadar her birisinin çok farklı travmatik karşılıkları var. Bunlar ayrı ayrı bunlara bakmış olacağız. E, bir de e, bebek doğduktan sonraki bir yıllık dönem. Bu bir yıllık dönemde bir yönlü hayati önemde. O bir yıllık döneminde eğer bir çocuk hastalığı arıyorsak didik didik edilip oranda aranması lazım ki çocuk büyüdüğü zaman yaşadığı problemlerin birçok kaynağını orada bulup çözmek için bu önemli. O yüzden proje amaç dönem diyeceğimiz dönem çocuk hastalıklarında hayati önemde bir dönem olarak karşımızda çıkmaktadır. O yüzden çocuğunuzda psikolojik ya da bir fizyolojik bir sıkıntı arıyorsanız öncelikle bu otuz aylık süreci, bu süreçteki yaşanan psikolojik değişim ve dönüşümleri gözden geçirmek zorundasınız. Oradaki yaşanan problemlerden, sıkıntılardan çocuğumuzu arındırmadığımız sürece karşımızda her şeyde sağlıklı çocuk görmek hakikaten çok zor. Aslında bu çok zorluğun altında fark ettiğimizde temizlenebilecek de bir süreç. Bunu da yine ilerleyen videolarda bununla ilgili bazı konuları paylaşıyor olacağız. Çocuklarınızın sağlıklı olmasını istiyorsanız, istiyorsak hep beraber anne baba olarak onların yanındaki her türlü gerek hamilelik dönemi, sonraki dönem, önceki dönemde her türlü tavrımıza dikkat etmek zorundayız. Sağlıklı, mutlu, huzurlu çocuklarınızı büyüteceğiniz bir yaşam, bir ömür temennisiyle. Teşekkürler.